Beşiktaş bu Ankaragücü'nü maçını Allah nasip eder aldıktan sonra şampiyonluk yolunda çok büyük bir engebe atlatmış olacak. Çok büyük bir yol kat etmiş olacak.
Hangi takım tutuyorsun?
Fenerbahçe.
Peki şu anda uçakta Beşiktaş futbolcular var. Neler hissediyorsunuz acaba? Bir Fenerbahçeli olarak.
Fenerbahçeli olarak çok fazla taraftar olmadığım için, yani çok koyu bir taraftar olmadığım için her takım benim için aynı. Ama takım olarak Fenerbahçe istiyorum.
Bir sonuç tahmini yapar mısınız? Sizce kaç kaç biter?
Bence 2-0.
Hangi Beşiktaş mı der?
Beşiktaş 2, galip 2-0.
Artık iyileştik. Bundan sonra takımla birlikteyiz her yerde olduğu gibi.
Zor maç olacaktır. Ama inanıyorum ki bu maçı da 3 puanla kapatacağız.
Vallahi her zaman söylüyorum, biz bu maçta kazanmak zorundayız her maçta olduğu gibi. Kazanacak da güçteyiz. Bu maçı alıp şampiyonluk yolunda bir engeli daha aşacağız. Onun için gidiyoruz.
İnşallah Beşiktaş alacak diyoruz.
Kaç kaç?
2-0.
Ben Beşiktaş'ın artık sıkıntı trendine geçirip yükseliş dönemine girdiğine inanıyorum. Ve Ankara'da yıllardır süren bir beraberliğe kilitlenmiş oyun anlayışları var. Son lig yenilgisinde Galatasaray'dan önce Gençler Birliği'nden almışlardı. Bu dönemi de geride bırakacaklarını ve maçı 3 puanla kazanacaklarını sanıyorum.
Hakikaten bizim dönüm maçımız bu. Yani çok zor geçecek, eksiklerimiz de var. Ama kazanmak zorundayız yani mecburuz ama hakikaten en zor maçımızdan bir tanesini oynayacağız.
Yani biz kazanmaya gidiyoruz. Golü kim atmış önemli değil yani.
Centilmence bir maç olmasını düşünüyorum. Başka hiçbir şey düşünemiyorum yani.
Sinan, yıllarca Beşiktaş'ta oynadın. Ondan sonra çeşitli kulüplere gittin. Ve her defasında senin için Beşiktaş'a karşı oynamıyor diyorlar. Bugün de Beşiktaş'ta maçınız var. Neler söyleyeceksin?
Şimdi ben ilk geldiğim sezon burada Beşiktaş'a bir gol atmıştım. O zaman kimse bir şey söylemedi bana. Oynamıyorsun falan diye. Böyle şeyler komik şeyler yani.
Muhakkak ki şimdi lige belli bir aradan sonra tekrar başlıyoruz. Şu anda çok iyi bir seyirci kitlesi var. Yani ha Ankara'da oynamışız ha İstanbul'da hiç fark etmiyor şu anda. Amacımız galibiyet. Bunun için Ankara'ya geldik. İnanıyorum ki buradan iyi bir neticeyle İstanbul'a döneceğiz.
Ankara 19 Mayıs Stadı'nın tribünlerinde çoğunluğu Beşiktaş'ta olan yaklaşık 25 bin kişi bu karşılaşmayı izliyor. Ve karşılaşmaya Beşiktaş hızlı başlıyor. Gelişen bir Beşiktaş atağında Madida karşılaşmanın 26. dakikasında Beşiktaş'ı 1-0 öne geçiren golü kaydediyor. Madida topla buluşuyor ve kaleci Arif'in sağ tarafından topu filelere yolluyor. Beşiktaşlı taraftarların sevinci.
Karşılaşmanın 29. dakikasında Feyyaz'la ikili mücadeleye giren Fikret bu pozisyonda sakatlanıyor ve yerini Hakan'a bırakıyor. Gelişen Beşiktaş atağında hareketlenen Mehmet, kaleci Arif tarafından düşürülüyor ve hakem Oğuz Sarvan'ın kararı penaltı. Beşiktaş taraftarlar mutlu ve gol Feyyaz. 35. dakikada Beşiktaş Feyyaz'ın penaltıdan attığı golle 2-0 öne geçiyor. Bu aynı zamanda ilk yarının da skoru. İkinci yarıda Beşiktaş yine hızlı. Mehmet'in ortasında kafayı vuran Feyyaz, Arif çeliyor, Madida müsait pozisyonda topu filelere yolluyor. Beşiktaş 3-0 önde karşılaşmanın 57. dakikasında. Feyyaz yükseliyor. Kaleci Arif topu çeliyor. Ve Madida oldukça rahat pozisyonda topu filelere yolluyor. Mırkela'nın serbest vuruşu, top direkten dönüyor. 61. dakikada Sergen'in bu güzel golüyle Beşiktaş 4 farklı üstünlüğü yakalıyor. Sergen ve arkadaşlarının sevinci. İşte Sergen'in gerçekten çok güzel golü. Golden sonra Beşiktaş'ın baskısı devam ediyor. Rıza'nın ortası. Mırkele dokunuyor top ağlarda ancak hakemin kararı offside. Bu pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Mırkele dokunuyor ve top ağlara yolluyor ancak gol olarak değer kazanmıyor bu pozisyon. Beşiktaş'ın baskısı devam ediyor. Mehmet. Ortası. Bahattin'in bacakları arasından geçen topu Feyyaz filelere yolluyor. Beşiktaş'ın 5. golü sayın seyirciler. İşte Mehmet. Ortası. Bahattin'in bacakları arasından geçen top Feyyaz için oldukça müsait pozisyon ve gol. Karşılaşmanın 75. dakikasında Mehmet'in 25 metreden attığı şut ve top ağlarda Beşiktaş'ın 6. golü. Kaleci Arif sadece bakıyor. İlerleyen dakikalarda Beşiktaş'ın atakları. Karşılaşmanın başından sonuna dek üstün bir futbol sergileyen Beşiktaş, zorlu Ankara deplasmanından 6-0'lık bir galibiyetle ayrılıyor.
Beşiktaş başkent deplasmanında yalnız değil. Siyah beyazlı taraftarlar bu karşılaşmada takımlarını yalnız bırakmıyorlar. 19 Mayıs stadında tribünler tıklım tıklım dolu.
Fikret, hafta içerisinde bazı kişiler sizinle ilgili olarak çok asılsız dedikodular yaymaya çalıştılar. Eski Beşiktaş'ta olmanızdan dolayı Ankaragücü Beşiktaş maçında yeterince oynayamayacağınızı vurgulamak istediler. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ben şahsen 4 sene Sarıyer'de oynarken Beşiktaş'a karşı aldığım sonuçları bu söyleyen kişiler bir analiz etsin. Ondan sonra bu yorumu yapsın. Artı Fikret olarak bugüne kadar şerefimle top oynadım. Bundan sonra da oynayacağım. Bu tip insanlara benim cevap vermem mümkün değil. Ben tek başıma veya Sinan'la bunun mücadelesini yapamam. Bunun mücadelesini yapacak insanlar bana göre Türk futboluna hizmet eden, Türk futbolunu belirli bir yere gelmesini sağlamaya çalışan insanların cevap vermesi lazım. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum ben.
Teşekkür ederim. Sinan, sen ne diyorsun?
Valla Fikret her şeyi söyledi zaten. Bana pek bir şey kalmadı. Bunlar komik şeyler, gülünç şeyler. Herkes biliyor. Bizi tanıyanlar bizim nasıl insan olduğumuzu biliyor. Beni ilgilendirmez Beşiktaş falan. Biz çıkarız işimize bakarız.
Ve Ankaragücü takımı görüntüde. Sarı lacivertlerin hedefi de kendi sahasındaki bu maçtan puan çıkarmak. Ankaragüçlü taraftarlar takımlarından galibiyet bekliyor. Ve Beşiktaş sahaya çıkıyor. Takımın başında Kaptan Rıza. Kalede Küçük Metin var. Bako oynamıyor. Bako'nun yanı sıra Gökhan, Büyük Metin ve Kadir ilk 11'de yok. Siyah beyazlı taraftarlar coşku içinde ve Oğuz Sarvan'ın düdüğüyle karşılaşma başlıyor. İlk atak ev sahibi Ankaragücü'nden. Fikret, Sinan, Beşiktaş defansı uzaklaştırıyor. Beşiktaş atağı, Madida vuruyor ve top ağlarda. Dakika 25, Beşiktaş Ankara deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Gol Madida. Ankaragücü defansının hatası, topla buluşan Madida affetmiyor ve takımını deplasmanda 1-0 öne geçiriyor. Ankaragücü beraberlik arıyor. Bu dakikada Fikret sakatlanıyor. Ve Fikret sedye ile sahayı terk ediyor. Ani bir Beşiktaş hata. Topla buluşan Mehmet ceza sahası içinde Arif tarafından düşürülüyor. Karar penaltı. Evet, hakem Oğuz Sarvan penaltı noktasını gösteriyor. Topun başında Feyyaz ve top ağlarda Beşiktaş Ankaragücü deplasmanında 2-0 öne geçiyor. Dakika 35, gol Feyyaz. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Arif ve top ters köşelere gidiyor. Beşiktaş 2-0 öne geçiyor.
Karşılaşmada ikinci yarı. Rıza taç atışını kullanıyor. Mehmet'in ortası. Feyyaz kafayı vuruyor. Arif son anda çeliyor. Tamamlayan Madida ve top ağlarda. Şimdi durum 3-0. Dakika 56. Beşiktaş Ankaragücü karşısında 3-0 öne geçiyor. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Mehmet'in ortası, Feyyaz ancak çelebiliyor kaleci Arif ve Madida tamamlıyor. Durum şimdi 3-0. Madida'nın sevinci. Beşiktaş bu dakikadan sonra gene gol arıyor. Sağ taraftan Rıza'nın ortası, Sergen'in mükemmel kafası ve durum şimdi 4-0. Harika bir gol. Rıza'nın ortaladığı topa Sergen mükemmel vuruyor. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Madida'nın topuk pası, Rıza'nın ortası, Sergen uçarak kafayı vuruyor. Kaleci Arif'in bu golde yapacağı hiçbir şey yok. Sergen'in sevinci. 61. dakikadaki bu muhteşem golle Beşiktaş şimdi 4-0 önde. Beşiktaş'ın atakları bitmek bilmiyor. Sağ tarafta Madida. Orta. Tekrar topla buluşuyor Madida. Geriye bırakıyor. Rıza ortalıyor. Mirkela tamamlıyor ama hakemin kararı offside. Oğuz Sarvan Mehmet'in bu pozisyonda offside durumda olduğunu belirtiyor. Tekrar Beşiktaş hata. Mehmet ceza sahası içinde. Orta, defanstan dönen top. Feyyaz tamamlıyor ve durum şimdi 5-0. Feyyaz'ın golü dakika 65. Beşiktaş rakibin üstüne geliyor. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Mehmet'in ortası. Defanstan seken top, tamamlayan Feyyaz ve durumu 5-0 yapıyor. Bu Feyyaz'ın ikinci golü. Beşiktaşlı taraftarlar sevinç içinde. Ankaragücü'nün geliştirdiği ender ataklardan biri. Levent vuruyor, Ergün dokunamıyor ve Ankaragücü mutlak bir golden oluyor. Ankaragücü defansı topu uzaklaştıramıyor. Mehmet vuruyor ve durumu 6-0 yapıyor. Ankaragücü bu maçta öylesine bunalıyor ki avut atışı bile yapamıyor. Ve Mehmet bu pozisyonda topu ağlara gönderiyor. Karşılaşmanın bundan sonraki bölümlerinde başka gol olmuyor ve Beşiktaş Ankara deplasmanından 6-0 galip ayrılıyor.
Erkan, Cengiz, sonuç yok. Köşe vuruşu kullandı Ankaragücü Sinan'la. Vuruş kaleci Küçük Metin. Mirkela ile Beşiktaş atakta. Mirkela'nın vuruşu Arif önce önlüyor, sonra topa sahip oluyor. Yine Beşiktaş atakta, ceza alanına gönderilen top. Madida topu önünde buluyor, vuruşunu yapıyor top ağlarda. Dakika 25, Beşiktaş 1, Ankaragücü 0. Golü bir kez daha izliyoruz.
Serbest vuruşu Mirkela kullandı. Ceza alanına inen top Rıza'nın vuruşu kalenin üzerinden out'a gidiyor. Mehmet ara pasına koşuyor. Kaleciyi geçmek istiyor. Arif'in yaptığı hareket çok sert ve penaltı. Dakika 35. Feyyaz kullanacak penaltı vuruşunu. Feyyaz'ın penaltı vuruşu top ağlarda 2-0. Ankaragücü 0, Beşiktaş 2. Feyyaz'ın penaltı vuruşundan kaydettiği gol bir kez daha görüntüde. Köşe vuruşu kullandı Beşiktaş. Sergen'in üzerinden aşan top Rıza vuruşunu yapıyor, Arif son anda kornere çeliyor. Karşılaşmanın ilk yarısı 2-0 Beşiktaş'ın üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Madida pasında topla buluşan Sergen, Sergen'in vuruşunda Arif başarılı. 56. dakika. Ceza alanına gönderilen top Feyyaz'ın vuruşu Arif karşılıyor. Madida'nın vuruşu top ağlarda. Dakika 56, Ankaragücü 0, Beşiktaş 3. Gol bir kez daha görüntüye geliyor. Feyyaz kafa vuruşunu yapıyor uzak direğe. Arif karşılıyor. Madida topu önünde buluyor ve ağlara gönderiyor. Serbest vuruş direkten döndü. İkinci vuruş Feyyaz'dan kaleci Arif. Ankaragücü hata. Levent yükseldi. Kaleci Küçük Metin topa sahip. Mehmet, Recep, Madida'nın topuk pası, Kaptan Rıza'nın ortası, Sergen vuruyor. Dakika 61, Beşiktaş 4, Ankaragücü 0. Sergen topu çok iyi izliyor. Dakika 61, onun vuruşunda Ankaragücü 0, Beşiktaş 4. Madida, Kaptan Rıza, ceza alanına ortası, Mirkela vuruyor. Top ağlarda ama daha önce offside kararı var. 65. dakika Mehmet ceza alanına giriyor, ortasını yapıyor. Madida'dan aşan top vuruş Feyyaz'dan top ağlarda. Ankaragücü 0, Beşiktaş 5. Mehmet'in ortası, Madida topu bırakıyor. Bahattin'i geçen top Feyyaz topa vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Arif üzgün. Levent ceza alanında vuruşunu yapıyor. Ergün topa dokunamıyor. Dakika 72, Mehmet'in uzaktan sert ve düzgün vuruşunda gol geliyor. Beşiktaş farkı 6'ya çıkarıyor. Gol bir kez daha görüntüde. Madida topa sahip. Ve Oğuz Sarvan karşılaşmayı bitiren düdüğünü çalıyor. Ankara'da Ankaragücü 0, Beşiktaş 6.